Ne yaptın bebeğim? Günaydın de. Günaydın de. Günaydın Türkiye'de. Günaydın de. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel. Gel oğlum. Gel gel. Günaydın de oğlum Efe. Kabar bir. Kabar oğlum. Kabar oğlum. Gel oğlum. Gel buraya. Gel. Kabar oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Kabar oğlum. Gel oğlum. Günaydın efendim. Hey hayırlı işler, bol müşteriler. Günaydın abi de, günaydın abi de, günaydın. Gel efendim gel. Evet, evet gördünüz. Günaydın diyor evet badimiz, kulümüz. Günaydın efendim. Günaydın oğlum. Günaydın de. Şşt. Şşt. Günaydın de. Günaydın de oğlum. Paşam. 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 Paşa. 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 Günaydın de oğlum. Günaydın de. Günaydın de. Günaydın de. Günaydın de. Durul bakayım oğlum. Durul oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Günaydın. Günaydın, günaydın seyirciler.